Evet, elini kaldır. Bakma bilgisayara. Ha. Gayet güzel. Gördün mü? Bakma.
Yok bak.
Ha. Bilgisayara. Ha. Toparlanma nefesine devam et. Evet. Burada her şey gözüküyor şu anda. Derinlikli. Sol üstteki derinlik, sağ üstteki süre de ona bir saniye de ekliyoruz tabii. Gel bakma.
Bakmıyorum.
Gel. Nasılsın? Zor muymuş?
Yani deminden beri çok yorgun olmama bu sefer rahat yaptım.
Gördün değil mi?
Daha rahattım.
Tamam. Ben şimdi bak her şey ya şimdi sağlık sorunlarım var. Bu dikkat ettiysen <laughs> şu an kursların üçünde de sağlık sorunu çıktı.
Evet.
<laughs> Bu sana özgü bir şey değil tabii. <laughs> Herkes var. Bu tabii dalış yapınca ortaya çıkıyor. Tamam. Gayet rahattı. Gayet rahattın yani. Ki bu kaçıncı deneme?
Şu son final dalışını mı?
Evet.
Üçüncü denememiz.
3 mü 4 mü?
3, 4, 4, 4, 4.
4 belki 5 de olabilir ama 4 4. Neyse. İlkinde de yaptın ama daha rahat yapma anlamında söylüyorum. Hatta ilkinde 12 kaça 10, 10, 11.9 mu 12.
11-9'du ilki.
Yani ya derinlikte bir işimiz yok. Anladın mı orayı indini?
Evet.
Evet şey olarak ya o derinliğin
Yani aşağıda biraz daha kendimi, yani o kendini oradaki fark etmeye bağlı biraz da.
anladım. Sonra daha şeydi. Arkadaşını gördün neler yaptığını.
Evet, evet. Kan revan içinde.
Yani artık ama sonuçta yaptı. Sinüsler kanadı mı?
Evet. Açıldı.
Açıldı. Senin tam açılmıyor ama işte açılacak yani şey yok. Gayet rahattın. Çıkışına rahattın. Bak gene son 5 metre biraz fazla kestin her zamanki gibi.
Evet.
Ya şu kulak acıları olmasa Daha rahat olacaksın yani.
Evet hocam ya bu kulaktaki son acı olmasa onu atlatırsam yani şu falan hiçbir şey gibi gelecek. Şu an o zorluyor beni.
Yani
Yoksa bu derinliğe inip çıkabilmek.
ya derinlikle bir işimiz yok zaten. Bizim 8-15 arası rahatlıkla zıpkın avlanman yeterli zaten. Tamam, bu önemli bu. Bunu zaten sen şu yorgunluğuna şuralara iniyorsan bakma sakın bilgisayara, kolunda suya sokma.
Yok bakmayacağım. Bakmayacağım hocam.
Soracağım.
Tamam.
Şu derinliğe inebiliyorsan, ya derinliği geçtim bu kadar rahat bir şekilde yapabiliyorsan şu halinle. Akşam nasıl yattığını hatırlatayım yani. Yatmadın direkt <laughs> yattın bayıldın ya. <laughs> Yani bırak bırak zıpkını bırak.
<laughs> Akşamki bayılmamız.
Ondan sonra şeyini de biliyorsun artık, diğer halini hiç anlatmayayım yani. Yani şöyle diyeyim, ilk İzmir'den geldin. Burası Kocaeli. Yo, yani istersen bir hava değişimi var. Ama bu herkeste oluyor. Yani geçen hafta Dalyan'dan geldiler. Bunu biliyorsun zaten. Türkiye'nin her yerinden geliyorlar. Yani Bodrum'dan, İzmir, ne diyeyim, zamanında Mersin, Adana'dan da çok kişi geliyordu. Yani Trabzon'dan gelen var, Rize'den var. Hani genellikle İstanbul ağırlıklı geliyor. Yani antrenman yapmaya gelen de oldu. Yani bu şartlarda zor değil. Şu anda aşağıda nasıldı görüş?
Aşağıda çok güzel.
Yani değil mi?
Görüş çok iyiydi. Yani yukarısıyla hiç ilgisi yok.
Ama videoda tabii görüntü kalitesi internet arasında biraz daha düştüğü için sanki öyle şey gibi geliyor.
Evet ben
Ama aşağıda gayet güzel, her şey net. Şey dediğin gibi.
evet. Yani bizim ilk günkü hani ilk günkü gelmeden önceki durumumuz zaten 2 metre bile değil. Yani biz şu hale acaba gelir miyiz? O %1'lik kendimize göre şeye göre geldik buraya. Ama yani hakikaten yapılabiliyormuş, olabiliyormuş.
Yani herkes yapıyor. Yani ciddi anlamda sağlık sorunu olmayan ve gerçek insan herkes yapıyor. Zaten buraya gelen zaten gerçek insan. Ben
Mesela şu an hala benim sağlık sorunum var.
var ya, herkesin var.
Yani onu aşamamama rağmen şunu yapabilmek çok iyi. Belki de o aşıldığı zaman yani kendi ortamında dinlenikken.
Yok zaten o sağlık sorunları biraz daha yorgunluk arttığı için de böyle birikiyor.
Evet.
Şey de olduğu için birikiyor. Mesela sen şu anda ölü haline bile teknik iniyorsun. Yani amaç da bu. Ben burada çok fazla eziyet etmem nedeni eziyet etmiyorum aslında. Siz kendiniz eziyet ediyorsunuz. Ne kadar çok dalış o kadar, ne kadar çok tekrar o kadar çok rahat işte alışkanlık kazanma. Tekrardan gelen konfor dediğimiz bir olay var yani.
Aynen öyle hocam.
SSI'de. Onu zaten alıştın. Üstüne de zıpkın avlama teknikleri eğitimi aldın. İkisi beraber böyle birleşince ne kadar rahat olduğunu gördün. Şu an hiç anlıyor musun indiğini?
Yok hocam yani hala bilmiyorum kaç olduğunu ama yani biraz derin <laughs> olduğunu farkındayım.
Ki yo, ilk indiğin yer o kadar derin değildi bence. Yani sence kaça indin tahmini?
Onun üstünde olduğunu düşünüyorum da
Yani şimdi o çok afaki bir şey. 19 olabilir. <laughs> Tamam.
bilmiyorum hocam bir şey demiyorum.
Kaç metre? 10 metre mi?
Öyle diyeyim.
Tabii bu sonuçta dördüncü denemen olduğu için <laughs> artık alışkanlık oldu. İlkinde de 11.9 indin anlamadı ama derinlikle bir işiniz yok. Şimdi kaç saniye kalmıştır sence? Toplamda.
Toplam süre ne? Hocam toplam süre tahminimce Yani 45 saniye.
Evet, o da artık alışkanlık olduğu için ama aşağıda geç
Ya ilk dalışımızdaki 11.9'a indiğimizdeki ne sorsaydınız derdim ki 6-7 metre.
yani
Ya oydu yani. Şu an dediğiniz gibi o 4. 5. 4. dalış olduğu için artık tahmin yürütüyorum.
tabii artık o şey yani 6-7 metre gibi geldi, 11.9 çıktı. Ama şimdi artık alıştığın için, o alışkanlığı kazandığın için. Şimdi bakabilirsin bilgisayara.
Ha, 12,5.
<laughs> 12.5 kaç saniye?
48.
Yani 49 saniye 1 metre devreye giriyor. Ve sen bunu 2 günün yorgunluğu, ondan sonra bu dördü, ya bunu sen ilk yapsaydın şu anda bir dakikayı da rahat gördün.
Ve şu dördüncü dalışta yani
Emin ol ya.
bence de o çok rahattım onda.
Her şey psikoloji. Başka hiçbir şey değil.
Vay hocam.
Burada da amaç psikoloji kırmak. Sen bu halde zaten suya girer misin?
İlla ki dinlenirim.
Yani hani şu halinde dalışa gidip bir dalış yapar mısın?
Yok. Yok.
Yani ki
Yok. Suratımdan bellidir. <laughs>
diğer öğrencilerimle konuştunuz telefonda. Bazıları geldi geçerken vuruyorlar sağ olsun çay içsin sahibiden. Hani bazıları ne diyor? 10 gün yatak, yani yataklık oldu demiyor mu? Hani 10 gün boyunca yorgunluğu üzerine atamadım diyorlar. Yani bazıları 2 gün rapor almış, yani işe gidememiş. Ya bu sizin iyiliğiniz için. Ben şey için değil, ben burada kimseye eziyet etmiyorum. Yani siz kendinize eziyet ediyorsunuz.
Hocam ama yorgunluğun üstüne yani şu moral, yani o yeter. Şu başarı yani bize.
Yani ya başarı tabii burada yarış yapmadı ama bunu rahatlıkla yapmak önemli yani.
Ha bize başarı hocam, kimseyle kıyaslamak değil. Evet evet.
Yani bu halde suya girmeyeceğim, şimdi yapacak bir şey de yok. Ben şu anda bu eğitimi aynı anda dedim 5 kişiye versem aynı kalitede vermiş en az 6-7 gün sürer. Şimdi 3 kişiydik maksimum. O yüzden güzel. Hani onu geçtim. 10 kişi eğitim versem şu standartlarda yani serbest dalış üstüne zıpkın havalı eğitim. 10 kişi eğitim versem en az 15 gün sürer burada. Sen şimdi 15 gün zaman ayırabilir misin?
Yok, ayıramam.
Kimse ayıramaz. Hatta gönül ister ki 15 gün olsun. O eğlene eğlene yaparız. Süper dinle.
Hocam biz şurada 12,5 metreye indik. Şimdi şuradan 15 adım sonra orada oturup çayımızı içeceğiz. Ondan sonra kurulanıp duşumuzu alacağız. Yani İzmir'den kalkıp buraya geldik. 3 günde şu sonuca ulaştık.
Ki bunu rahatlıkla yapıyorsunuz.
Müthiş yani bizim için.
Emin olun burada telefonda da konuştuğunuz 10-11 metrede bitiren çok öğrencim var eğitimi. Ama tabii kondisyonsuz sağlık sorunlarından dolayı ben fazla aldım. Şu anda sen de biliyorsun iner 15'e iner çıkarsın. Ama amaç o şey değil ki yani rahat yapmak bunu. Tamam mı? Şu halinden çok zorlama gerek yok. Zaten kulak sinüs sıkıntıları var. Sinüsleri kanamıyor senin arkadaşın kanadı.
Evet.
Neyse. Yaptın dediğim gibi. Yani burada tabii şartlar da iyi Allah aşkına olsun. Aynı yerde dalış dersi konaklama imkanı da var. Biz de zaman kaybımız yok. Bak hemen geldik kara ayak bastık.
Evet hocam, yani biz İzmir'de böyle bir şey yok.
Rahatlıkla. Al işte hava şu anda dalga var. Bu sence bu dalga mı? Yani buranın dalgası bu en fazla.
Ya şu rüzgarda bir yarım metre bir metre arası dalga olması lazım.
<laughs> Yani şu rüzgar ama öyle bir şeyimiz yok yani.
Şu rüzgarda.
Allah aşkına olsun. Yani her şey oluyor burada yani Allah aşkına. Yani imkanlar olduğu için. Benim açımdan da rahat, öğrenciler için de rahat. Ama gördüğün gibi
Hocam yani yapabileceğimizi gösterdiniz.
Buydu zaten amaç.
İnanıyor muydun hocam ilk gün?
Yok.
İkinci gün?
<laughs> Yani ikinci gündeki yorgunluk da tabii zor, yine zor.
Yine de şu anda yaptığın şeyi gördün. Ki ben şunu söyleyeyim.
Yani ben hiç beklemiyordum yine.
İlk denemende yapsaydın bir dakikanın üzerine çıkardın rahat. Yani burada ilk deneme, ikinci deneme önemli. Zaten bundan sonra şeyin bitti zaten. Hani pil bitti. Bitmiş halinde yapıyorsun yani. Tamam.
Hocam yani ilk 3 dalış yine 11-9, 9-10 metrelerde. 4. dalışta bunu yapmak hakikaten iyi.
Düşün artık yani. Başka hiçbir şey demiyorum ben. Tamam.
Sağ olun hocam.
Buradan selam yollayacağın kişilere yollayabilirsin istiyorsan. <laughs> İzin verirseniz de videoyu paylaşacağım tabii. O da.
Tabii hocam paylaşın. Yani her yerden tanıdıklarıma selam değil. Hakikaten yani şu başarı, bizim böyle bir şeyimiz yoktu gelmeden önce. Yani isteyen tabii bayağı bir önceden <laughs> randevusunu alıp gelip görebilir.
Ki hani
Ki ben tavsiye ederim yani. Hani bu hakikaten sağlıklı ve doğru dalış yapmak için bence iyi.
yani insan şeylerin farkına varmazsa gider 1,5 metrede de bayılır yani. Eğitimsiz bir kişi. Eğitimli olduğunu zannedebilir yani. Ki
Yok hocam, benim etrafımdaki çoğu insan iyi bildiğini zannediyor. Tabii ki kıyaslamak değil ama eğitim ayrı bir şey.
yani şu anda üzerinde kıyafet 7 milim. Yani ben üşüyorum üşüyorum şey yaptım.
Evet, bir de o var. Biz
O da belli bir rahatsızlık yapıyor tabii. 5'te daha rahat olur. Ve normalde 6 kilo kullanıyoruz. Hani biraz sağlık sorunlarım var diye 1 kilo daha 7 kilo verdim ama normalde 6 kilo ideal ağırlığı çıktı yani 6 metreden ötürsün.
o 5 kiloyla da 10 metrelere inip çıktık dün.
Tabii tabii o da var da hani derinlikle bir işimiz yok yani. Dediğin gibi <laughs> şeydin. Yani önemli olan bunu yaptığın zaman nedir? Rahat bir şekilde çıkabiliyorsun. Kafan rahat, yüzeyde yorulmuyorsun, bel ağrısı yok, amelilik yok. Bunlar şey tabii garip geliyor. Ben birçok öğrencime de garip geliyor gelenlere. Geçmiş olanlara da. Size de garip geldi. İnsanları görüyorsun, herkes 10 kilolarla falan dalıyorlar.
Evet hocam.
Gördünüz yani doğru nefeslenmenin, işte doğru tekniğin ne kadar etkili olduğunu. Daha ki tak verdim elinizi zıpkını, tak diye daldınız yani.
O 10,5 metreden ilk yardımda sizi çıkardık. Yani
Yani onları şimdi söyleme şimdi insanlar hocam. Kimse ilk geldiğinde hayatta yapacağına inanmıyor. Yani, ama ne oluyor? Yaptı yani, siz de yaptınız. Bu kadar basit yani dediğim gibi. Şimdi İzmir'de dalmak çok komik gelir iyi sularda. İyi su demiyorum.
tahmin edebiliyorum.
Burada eğitimin önemi burada daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü değişken şartlar falan filan, farklı bir atmosferi var buranın. Yani görüş şartları çok değişken falan filan. Ama dibe yatınca görüşü ne olduğunu gördün.
Evet.
Yaşadınız. Anlattım her şeyde ne eksik ne fazla.
Aynen öyle.
Dediğim gibi.
Gelmeden önce de yani telefonda bayağı bir siz yani bilgilendirdiniz bayağı fazlasıyla yani.
Ha.
Hakikaten de hepsini burada yaşadık. Telefon açan arkadaşlar.